Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dün itibariyle son hadiste İbn Abbas'ın, Abdullah İbn Abbas'ın bir hadisini paylaşmıştık. O hadisinde şöyle bir ifadesi vardı. Aslında tüm Müslümanlara örnek teşkil edecek bir tarafı var o hadisin. Keşke Allah Resulü'nün bana müsaade etmiş olduğu o ruhsatı alıverseydim. Gençlik döneminde çokça ibadet ediyor olmasına, olabilmesine güveniyle kendisine kolaylığı tavsiye eden Peygamber Efendimiz'e Ya Rabbi, Ya Resulallah ben bundan daha fazlasını yapabilirim demek suretiyle çok daha fazlasını yapmaya talip olmuştur. Ama yaşlılığında artık o kadarını yapamayacağını görmesi sürecinde şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani adet edindiği şeyi terk etmeyi de büyük bir noksanlık değerlendiriyorlar. Nafile olarak mesela diyelim ki işte 2 günde bir oruç tutmayı, Davud orucunu yahut da işte nafile olarak çokça namaz kılmayı adet haline getirmişler. Onlardan birini eksilttiği zaman sanki kendi inancında, dininde, işte yani vermiş olduğu sözünde bir geri dönüş olacakmış gibi bir tedirginlik hissediyorsunuz bu cümleleri kurdukları zaman. Halbuki bedenin durumuna göre yani yapamıyorsan bu pekala anlaşılabilir bir şey olacaktır. Dolayısıyla bizim için rehber olan ashabın hem çokça ibadet ediyor olduklarının bilgisi çok değerli. Hem de Allah Resulüne duydukları muhabbetin ve Allah'ın rızasını elde etmek amacına matufen yapılan ibadetlere olan bağlılığın derecesini göstermek açısından önemli bir hadisti. Bugün Enes bin Malik'in bir hadisini sizlerle paylaşacağız. Açıkçası metinden de okumak istiyorum. Ara bilgilendirmeler de var burada. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes radıyallahu anhu kâle dehalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ala Ümmü Süleym. Ümmü Süleym, Enes bin Malik'in annesi, Peygamber Efendimiz bir gün onun huzuruna, onun evine gidiyor. Fe'etethu bi temrin ve semnin. Annesi Ümmü Süleym ona hurma ve yağ getiriyor. Kâle e'idu semnekum fi sikaihi ve temrakum fi vi'aihi. Yağınızı kabına, yağ kabına, hurmanızı da hurma kabına geri bırakınız, geri götürünüz. Fe inni saimun. Ben oruçluyum buyuruyor Peygamber Efendimiz. Sümme kâme ila nahiyetin minel beyti. Sonra evde kalkıyor ayağa ve evin bir köşesine doğru gidiyor.
Fesalle gayrel mektubeti. Yani bir kıble ayarlaması olmadan gibi anlamda ben bunu anladım. Burada ise yani evin herhangi bir tarafına doğru durup nafile olarak iki rekat namaz kıldı diye tercüme etmiş hocamız. Fede'a li Ümmü Süleym, Ümmü Süleym'e dua etti Peygamber Efendimiz. Ve ehli beytiha, ve ev halkına, Ümmü Süleym'in ev halkına dua etti. Fekale Ümmü Süleym ya Resulallah. Ümmü Süleym dedi ki ya Resulallah inne li huveysaten. Bu huveysa kelimesini hassacık diye tercüme etmiş. İzahta ise Hüveydimuk şeklinde bir rivayet olduğunu söylüyor. Ve bir başka yerde de Üneys, Enes'in küçültülmüş hali, yani Enesçik. Ancak Enesçik olduğunu ima ettiği Üneys olarak anlaşılsaydı Allah Resulü hassacık nedir diye sormazdı. İleride onu soracak. Fekale mahiye, o nedir? Yani Huveysi hassacık, Huveysaten, yani bu nedir o? Galet hadimuke Enes, senin hizmetinde bulunan Enes ya Resulallah. Fema terake hayra ahiretin ve la dünya illa de'a li bihi. Dünya ve ahiret namına bir şey bırakmadı ki bana dua etmesin. Yani dünya ve ahirette bulunabilecek, istenebilecek, dua edilebilecek ne varsa hepsi için bana dua etti Allah Resulü. Sonra da Allahümme zukhu malen ve veleden. Allah'ım bunu mal ve çocuk olarak rızıklandır ve barik lehu, onu bereketlendir. Fe inni limen ekseril ensari malen, böylelikle ben ensarın en zengini oldum. Ve haddesetni ibneti Ümeyne, kızım Ümeyne'nin bana anlattığına göre ennehu düfine lisulbi makdeme haccacinil Basrate bid'un ve işrûne ve miyetün. Haccac'ın Basra'ya girdiği yıl benim sülbümden, çocuklarımdan aşağı yukarı 120 kişi defnedilmiştir diyor. Bu Hicri 75 senesine denk geliyor. 120 kadar kendi çocuğunun, evladının defnedildiğini kızı ona söylemiş. Şimdi Aşağı yukarı 100 yaşı geçkin bir dönemde Hazreti Enes vefat ediyor ve bu 93 tarihinde Basra'da, yani kendi isteğiyle oraya gitmiş, oraya yerleşmiş. Orada Hicri 93 tarihinde 100 yaşını aşkın bir dönemde vefat etmiş. En son vefat eden sahabi rivayeti var. Hatta Haccac'ın Basra'ya geldiği dönemde 80 yaşının mütecaviz bulunduğunu, geçmiş olduğunu, 80 yaşın üzerinde bulunduğunu Enes bin Malik'in söylüyor. Bu hadisten alacağımız şey şu, büyüklerin, hele ki Peygamber Efendimizin duası ne kadar bereketli olduğunu görüyoruz. Allah Resulüne sevgi beslemek, ondan bir dua almak o günkü sahabe için büyük bir lütuf ve imkandı. Bugün de bu sevgiyi kendi dünyamızda bizim hissetmemiz ve bu konuda kendisinden ahirette bir müstefid olma arzusu içerisinde bulunmamız söz konusudur. Bir sonraki hadiste, bu hadisi biraz hızlı geçeceğim. İbrahim bin Hüseyin, an İbrahim bin Hüseyin radıyallahu anhuma kâle se'eren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem racülen, bir kişiye soruyor ki Peygamber Efendimiz, fekâle ya eba fulanin emma sumte serara hâze şehri. Serar, bu ayın sererinde oruç tutun mu diye soruyor. Serer 28-29. Yani ay 30 ise eğer 30 da dahil. Ama normali 28-29. Son 2 gün, son 3 gün. Onlara serer deniyor. Şaban'ın sererinde oruç tutmaktan yasaklanmıştı biliyorsunuz. Daha önceki hadislerde. Kâle racülü la ya Resulallah. Hayır ya Resulallah, ben o sererde oruç tutmadım. Feyza eftarte fesum yevmeyni fi ve fi rivayetin anhu kâle min sereri Şabane. Yani Şaban ayının sererini kastediyormuş. Evet, Ramazan öncesi. 2 gün oruç tut diye ona tavsiye bulunuyor. Yani şimdi feyza eftarte, yani Ramazan bittikten sonra <coughs> affedersiniz.
Ramazan bittikten sonra 2 gün oruç tut. Neden? Şimdi bunu şöyle izah ediyorlar. Normal şartlarda Şaban'ın sererini oruç tutmanın doğru olmadığı ve bununla ilgili bir yasaklama söz konusu olduğuna göre, hatta sakın Ramazan'a bir gün, 2 gün evvel kala oruç tutarak tekaddüm etmeyiniz hadisini de sizlerle paylaşmıştık. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bu hadisini şöyle anlıyoruz. Bir, Şaban'dan evvelki günlerde de yani Sere Şaban son 3 günden evvelki günlerde de oruçluydu. Sereli günleri, Sere Şaban günleri olduğu için orucu terk etti. Dolayısıyla terk etmemesi gerekirdi. Neden? Onun bir adeti var. O adeti yerine getirmesi gerekirdi anlamında anlamışlardır ulema. Bir de yani o oruçların bir nezir orucu, adak orucu olduğunu, dolayısıyla o günlerde tutmadığı için onları mutlaka Ramazan'dan sonra kaza etmesi gerektiğini söylüyor. Evet. Şimdi özellikle bu nezir oruçları ve devamlılık arz eden oruçların yapılmasında Ramazan'ın öncesine tekaddüm etmesi durumunda bir mahsur olmadığı da daha önce ifade edilmişti. An Cabir'in radıyallahu anhu ennehu qile lehu enha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an savmi yevmil cumati. Cabir İbni Abdillah'a deniyor ki Allah Resulü Cuma günü orucunu nehyetti mi? Kâle ne'am. Evet. Bir başka rivayette şu beytin sahibine yemin ederim ki diye Kabe'yi işaret etmek suretiyle evet şu beytin sahibine yemin ederim ki Allah Resulü Cuma gününün orucunu, Cuma günü oruç tutmayı yasakladı. Şimdi burada daha ilerisinde Cuma günüyle ilgili konular gelecek. <clears throat> Affedersiniz. Cuma günü infirat edilerek oruç olmaklığı nehyetmesi. Yani tek başına Cuma günü oruçlu olmayı. Perşembe günü tutmuyor. Cumartesi günü tutmuyor. Cuma günü sadece. Halbuki Cuma'nın bir bayram havası vardır. Bunun devamında daha açıklayıcı bir hadis olan Ümmül Müminin Cüveyriye binti Haris'in bir hadisi var. An Cüveyriyete bintil Haris radıyallahu anha affedersiniz. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dehale aleyha yevmel cumati. Peygamber Efendimiz Cuma günü onun yanına geliyor. Ve hiye saimetun. O oruçlu. Fekale esumti emsin.
Emsi, dün oruç tuttun mu? Galet la. Yani hayır, tutmadım. Kale etridine en tesumi gaden, yarın oruç tutmayı düşünüyor musun, istiyor musun? Galet la. Hayır ya Resulallah. Kale feaftari. O zaman iftar et, orucunu aç. Şimdi burada münferiden sadece orucunun o güne mahsus olmasıyla ilişkili bir süreç var. Yani Perşembeyi tutmamış, cumartesi tutmayacağını söylüyor. Dolayısıyla Ebu Hureyre'den bir başka hadis vardı. Sizden biriniz cumadan bir gün evvel veyahut bir gün sonra oruç tutmadıkça sakın münferiden cuma günü oruç tutmasın. Yani Ramazan dışındaki süreçler. Tabi oruç konusu olunca Ramazan dışındaki oruçlarla ilgili konular da geliyor. Bu cuma günü oruç tutmakla ilgili birinci görüş, burada birkaç görüş var. Onları sizlerle paylaşacağım. Kesinlikle mutlak surette kerahat olduğunu, mekruh olduğunu söylüyor. Bunlar İbrahim Nehai, Şabi, Zühri, Mücahit, Hazreti Ali'nin de böyle bir görüşte, bu görüşte olduğu, İbn Abdilber, Ahmet'in, İshak'ın da mutlak kerahate kail olduklarını nakletmiştir. Yani İbn Abdilber, Ahmet İbn Hanbel ve İshak'ın da mutlak kerahate kail olduklarını rivayet etmişler. İkinci kanaat mutlak olarak mübah olduğu. Yani mübahtır yani cuma günü oruç tutulabilir. Peygamber Efendimizin cuma günü oruç tuttuğuna şahit olduğumuz birçok olay var şeklinde. Burada Ebu Hanife de var. Mübahtır diyor. Yani oruç tutulmasına bir mahsur yoktur. Bir üçüncü görüş, Perşembeyi cumartesiyi ilave etmeden münferiden cuma günü oruç tutmanın kerih olduğunu, aksi halde diğer günlerle birleştirmek durumunda bir mahsur olmadığını söylüyorlar. İmam Şafii'den de böyle bir rivayet geldiği söyleniyor. Yine İmam Azam'ın, İmam Ebu Hanife'nin talebesi İmam Yusuf'tan da böyle bir haber var. Dördüncüsü İbn Hazm bu metnin kendisine bakmak suretiyle haram olduğunu ifade etmiş. Cuma günleri ama bu tabii tek başına kalmış ve bağlısı olmayan bir görüş. Yani mezhepler açısından dikkate alınmayan bir görüş. Burada <clears throat> özellikle İbn Mesud'un hadisi Hanefilerin çokça dikkate aldıkları bir hadis olduğunu söylüyor. O İbn Mesud'un hadisi de Cuma gününün önünde arkasında oruç tutularak yapılması anlamında. Hatta 3 gün bu şekilde, yani Perşembeyi, Cuma'yı ve Cumartesiyi de ekleyerek 3 gün oruç tuttuğuna dair Cuma günü öncesinde, affedersiniz, yani çarşamba, perşembe, Cuma günü iftar ediyor akşam. Böyle bir rivayet var ki bu da çok sahihtir. Bütün imamlar da bu hadisin sıhhati konusunda olumlu düşünceler paylaşmışlardır. Yine bir hadis-i şerifimiz var. Bu üniteyi, yani ünite diyorum ama ağız alışkanlığı, bu konuyu tamamlayabilirsek önümüzdeki konumuz teravih konusu olacak. Onunla ilgili de hadisler işleyeceğiz. Alkame Ayşe radıyallahu anh'a annemize soruyor. Diyor ki Süilet hel kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtassu minel eyyâmi şey'en, yani Peygamber Efendimiz herhangi bir ibadeti bir güne bir tahsis buyurur muydu? Yani bazı şeyleri şu günde yapmak gibi bir tahsisi var mıdır diye sorunca kâlet lâ kâne ameluhu dîmeten ve eyküm yatîku mâ kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutîku. Yani onun ibadeti bahar yağmuru gibi fasılasız ve devamlıydı. Sizden hangi biriniz onun bu uzun ve devamlılık arz eden ibadetlerini yapmaya güç yetirebilir ki diye söylüyor. An Ayşe ibn Ömer. An Ayşe'te ve İbn Ömer. Ayşe annemizden ve İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet. Kâle lem yerakhas fi eyyâmi teşrîki en yusamne illa limen lem yecidil hediye. Şimdi kurbanla ilgili bir hadis, normalde kurban mevsimi teşrik günlerinde oruç tutmanın caiz olmadığını, o orucun sadece hedi kurbanını kesmek için bir kurban bulamayan kişinin o günlerde oruç tutabileceğini ifade eden bir hadistir bu. Şimdi Eyyam-ı teşrikte oruç tutmaya ruhsat verilmemiştir hadisinin incelenmesinde şöyle bir yol takip edilmiş. Birincisi, eyyam-ı teşrik hangi günler? Bir defa birinci gün Kurban Bayramı'nın birinci günü Eyyam-ı Nahar'dır. Yani kurban günü, kurban kesilme günü, boğazlama günü. Eyyam-ı teşrik 11, 12, 13'tür denmiştir. Bir kısım ulema da tamam Eyyam-ı Nahir'dir ama o gün de teşrik getirilmektedir. Dolayısıyla o gün de teşrik günlerindendir diye ifade etmişlerdir. Şimdi burada yani farklı görüşler yine söz konusu. Eyyam-ı teşrikte mutlak surette caiz değildir oruç tutmak. Yani bu hatta Ebu Hanife'nin Eyyam-ı teşrikte yani bayramın, Kurban Bayramı'nın birinci değil, ikinci, üçüncü, dördüncü günü veya Zilhicce'nin 11, 12, 13. günlerinde ola ki birisi nezirde bulunsa onlar bile, o nezir bile daha sonra kaza edilmelidir diyor. Yani ne olursa olsun hiç kimse o günlerde oruç tutmamalıdır diyor Ebu Hanife. Büyük ihtimalle bu hadisle ilgili bir şey söyleyecek o. Yani bu hadisin değil de başka bir bilginin, hadisin kendisine ulaşması dolayısıyla bu kanaate vasıl olduğunu değerlendiriyoruz. Mutlak surette caizdir. Yani o günlerde caizdir diyenler var. Bunlar çok, çok az sayıda bir takım alimler. Aslında İmam Şafii'den de bir rivayet böyle bir şey var ama yukarıda İmam Şafii'nin de kavli böyledir diye sahih ve sağlam bir metin var, ifade var. Dolayısıyla birkaç tane bu hadisi duymamış, başka türlü bir o Eyyam-ı Nahir'da ve Eyyam-ı Teşrik'ta oruç tutmanın caiz olmadığı veya buna müsaade edilmediğine dair bir bilgi ulaşmamış olan ilim ehli olabilir. Evet. Burada şimdi son iki hadisimiz var. Bunlar çok kısa. Ben hemen sizlerle bunları paylaşayım. An Ayşe radıyallahu anha kâlet kâne yevmu aşurâe tasumuhu Kureyşun fil cahiliyeti ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumuhu felemma kadimel medinete. Kureyş ve Peygamber Efendimiz Aşure günlerinde oruç tutardı. Medine'ye geldiklerinde sâmehu ve emra bi siyamihi, yani hem oruç tutardı hem de orucun tutulmasını Emretmişti. Felemma furiza Ramazanu, Ramazan farz kılınınca terake yevmu aşura. Aşure orucunu terk etti Peygamber Efendimiz. Femen şâ sâmehu ve men şâ terakehu. Dileyen tuttu, dileyen terk etti. Dolayısıyla nafile bir oruç olarak devam etmektedir. Bize yakışan da zaten nafile oruçlar noktasında kendimiz elimizden geldiği kadar yapabiliriz. Yani oruç tutmayı nafile olması bakımından mesela aşure gününde veya başka zamanlarda olabildiğince nafile ibadetleri paylaşmamak lazım. Farz olan bir ibadeti gizlemenin bir anlamı yok. Çünkü farz. Herkes zaten kılmak zorunda. Farzın riyası olmaz. Farzın vecibe gibi bir durumu olur ama nafile ibadetlerin riyası olabilir. Bundan dolayı da sakınmak gerekir diye ifade etmiş olalım. Burada Medine'de Ebu Süfyan'ın bir, affedersiniz, Muaviye'nin bir meselesini izaha almış hocamız. Diyor ki Ebu Süfyan'dan bir rivayet, işte oradan isim karışıklığı olmuş. Bugün yevmi aşuradır. Aşura günü oruç tutmak size farz kılınmamıştır. Halbuki ben oruçluyum. Dileyen bu orucu tutsun, dileyen de iftar etsin. Ümmetin ileri gelenlerinin bu şekilde bu ibadetlerin açıklamalarında bir mahsur yok. Hatta teşvik bile olabilir diye tavsiye edilmiştir. Çünkü devlet başkanı, ilim ehli, toplumun önünde gelen insanları nafile ibadetlerini zaman zaman ifade etmelerinde insanları teşvik olması bakımından yarar telakki edilmiştir. Yani müstehap ve mübah bir ibadet olduğu bilgisiyle son hadisimizi de hızlıca sizlerle paylaşıyorum ve iftar için inşallah müsaadenizi alacağız. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle kadimen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el medinete fera'el yehude tesumu yevme aşurâe. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldi. Orada bir baktı ki Yahudiler Aşure günü oruç tutuyorlar. Fekâle mâ hâzâ? Kâlu hâzâ yevmu salihun. Bugün çok güzel bir gündür, çok salih bir gündür. Niye tutuyorsunuz bunu soruyor Peygamber Efendimiz. Onlar da cevap veriyor. Diyor ki bugün çok salih bir gün, güzel bir gündür. Hâzâ yevmu neccallahu azze ve celle nebi beni İsrail'e min aduvvihim fesamehu Musa.
Beni İsrail, o İsrailoğullarını Allah-u Teala düşmanlarının Firavun'un elinden kurtardı ve biz bundan dolayı Musa peygamber de bugün de oruç tuttu. Onun için biz de oruç tutuyoruz diyor. Bunun üzerine bunun altını çiziyoruz arkadaşlar. فَاَنَا اَحَقُّ بِمُوسَى مِنْكُمْ فَصَامَهُ ve emara بِصِيَامِهِ. Biz aslında fe'ene ifadesi beni kastediyor. Peygamber Efendimiz ben diyor. Ama kendisinden kasıt Müslümanlardır. Biz Musa'nın sünnetini ihyaya sizden daha ziyade haklıyız. Ehakku bi Musa minkum. Biz Musa'ya daha yakınız. Neden? Belki ırkî olarak İsrailoğlu değiliz ama onun kavmi, onun topluluğu Müslüman bir topluluktu ve Firavun'un elinden kurtarılmış olan Müslüman bir topluluktu. Dolayısıyla bizim için bu daha layık. Yani biz onun sünneti uygulamak konusunda çok daha hak sahibiyiz. Dolayısıyla o gün hem oruç tuttu hem de oruç tutulmasını ashabına emretti. Şimdi burada Bedrüddin Ayni, yani Buhari'nin şarihlerinden birisi. Birisi İbn Hacer el-Askalani, Fethül Bari. Diğeri de Bedrüddin Ayni, Umdetül Kari de bu oruç hakkında ne kadar ahbari menkule varsa hepsini şayan hayret bir himmetle naklu cem etmiştir. Yani bütün nakilleri bu bahis konusu olan oruçla ilgili toplamış. <clears throat> Biz bunları çokça buraya almaktan sarf-ı nazar ettik diyor hocamız. Ahmet Naim Babanzade rahmet olsun. Karilerimize mütalasını tavsiye ederiz. Ama bunu, yani bu hadisleri okumuş olanlar oradaki asıl Umdetül Kari'deki kaynaktaki hadisleri de okursalar iyi olur. Şimdi Aşure orucu hakkındaki hükmü fıkhiye gelince bu orucun vacip değil sünnet olduğunda ulemanın ittifakı vardır. Yalnız İptidai İslam'daki hükmünde ihtilaf edilmiştir. Ebu Hanife vacip olduğunu hükmetmiş. Ashab-ı Şafii iki veçile ihtilaf etmişlerdir ki bunların en meşhuru aşure orucu ilk teşri buyurulduğu zamandan beri katiyen vacip olmayıp sünnet olarak devam edip geldiğidir. Müekket bir sünnettir. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra müstehap olmuştur. Şimdi burayı bitirdik. Yarın inşallah teravih namazının ahkamı üzerine hadisler işleyeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İzleyen kardeşlerimiz, belki canlı izleyen, belki daha sonra izleyecek olan kardeşlerimiz. Cümleten hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.